Evet, merhaba. Bugün sizlere detoks programı anlatmak istiyorum. Modern yaşam, hızlı yaşam, stresli yaşam artık bizim metabolizmalarımızı maalesef son derece çok yoruyor. Çok fazla toksin alıyoruz. Toksinlerle karşı karşıyayız. Nasıl kurtulalım? Metabolizmaların bir gücü var yani. Bedenlerimizin güçleri sınırlı. Ve bu güçleri de çok ciddi fazla yükün karşısında yıpranıyor ve ne oluyor? Biz yaşlanmaya başlıyoruz, hastalıklara meylediyoruz. O nedenle dünyada çok popüler teknikler var. Bunların en önemlisi detoks programı. Ne demek? Yani toksinlerden arındırılmak demek. Toksinlerden sadece nasıl arındırılabiliriz? Çok geniş boyutlu. Daha önce de anlattım. Önce laboratuvar testleriniz, eksiklerinizin yerine konması, beslenme sistematiğiniz, size özel beslenme, kişiye özel beslenmenin hazırlanması. Ardından siz de biliyorsunuz bizim çok önemli bir organımız var. İkinci beyin, bağırsaklar. Bağırsaklar ne kadar temiz, yaşam o kadar temiz bizim için. 6 ayda bir bunların aslında bağırsaklarımızı nasıl evi temizliyorsak, halıları değil mi, dip köşe temizliyoruz. Her gün elektrik süpürgesi belki ama yılda bir iki defa da halıları yıkamaya veriyoruz. Aynı bunun gibi düşünün. Kirli madde atılan bir organın da temizlenmesi lazım. Detoks programlar bu bizim kirli maddenin atılım organlarımızın çalıştırılmasına yönelik sistemleri kurgulamaktadır. 5 günlüktür. Bu 5 günlük programda öncelikle bağırsak temizliği haftada 2 gün uygulanıyor. Ardından tuz uygulaması alıyorsunuz, ozon tedavisi alıyorsunuz. Neden mi? Burundaki herhangi bir şekilde burunda akciğerlerinizdeki toksinleri atılmanız için, ozon bağışıklığınızı modüle etmek için, ayrıca manyetik alan tedavileri alıyorsunuz. Yani ne demek? Stresli stres yönetiminiz için. Yani size bir bütün olarak değerlendiriyor. Bedensel, zihinsel, ruhsal olarak temizleyen programlar. Bunun için de uygulanan kolonhidroterapi bence gerçekten çok önemli bir yöntem. Neden mi? Çünkü bağırsaklar, biraz önce söyledim, ikinci beyin. Yani ne kadar temiz, ne kadar sağlıklıysa biz o kadar sağlıklı ve huzurlu olabiliyoruz. Ve hastalıklarla mücadele gücümüz artıyor. Yani detoks programları için şunu söyleyebiliriz. Yılda 2 defa 6 ayda bir kullanımı önerilmektedir. 5 gün sürüyor. Klinik sürede de yaklaşık 2 saat ayırıyorsunuz. Yani son derece kolay erişilebilir bir sistem. Üstelik de sahillere gidip uzunca süre verip zorlayarak alacağınıza şehirde evinizden bu programlara erişebiliyorsunuz. Bedensel, zihinsel, ruhsal bütünlükte detoks programlar bugün sağlıklı yaşam, hastalıklardan korunma, hastalık varlığında da Batı tıbbına yandaş tedavilerin olmazsa olmazı. Sevgiyle kalın.